Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün size Afyon Hayvan Barınağı'nı göstereceğim. Afyon Hayvan Barınağı'nda bizim tanıdığımız bir köpek var. Yavru köpek. Adı Duman. Onu Gazlıgöl'e, yani Gazlıgöl'ü biliyorsunuz, Zekiye teyzenin havuzunda bulduk. Sonra Zekiye teyzemin evine koyduk. Orada şeyler, komşular şey olmayınca, kabul etmeyince de barınağa götürdüler. Ve işte bizim gideceğimiz barınağa. Dumanı göreceğim için çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, işte size dediğim Afyon e, hayvan barınağına geldik. Şimdi gelin sizi gezdireceğim. Afyon barınağı işte şurası arkadaşlar. Karanlıktan gözükmez. Bakın, gördünüz mü? Şimdi sizi gezdireceğim. Burası bizim masamız. Burada da köprü var. Şeylerin, kurbağaların bebek halini görebilirsiniz seyirde.
Evet.
Göstereyim.
Evet.
Bakın işte kurbağaların bebek hali. Mini minnacıklar. Bakın burada da fotoğraf çekimi oluyor. Bakın pantolonlarım böyle. Evet. Gelin ve damat fotoğraf çekimi yapıyor. Burada da burada da büyük bir köprü var. Gelin onu da gösterelim. Aa, kelebek var arkadaşlar. Aa, kelebek. Bu çok dikmiş arkadaşlar. O yüzden fazla çıkmayalım. Şu karşıda ördek evi var arkadaşlar, bakın. Hatta şu küçük olanlar da ördek yavrusu. Bakın yaprak yiyorlar.
Evet hadi.
Geride. Evet arkadaşlar, burada da tuvalet var. Bakın orada. Ee, havadan çiçek yağıyor. Ve bir de burası ara dolu. İnsanlar hamak yapmış, keyif yapıyor. Orada da park var. Hı. Şimdi az önceki geçtiğimiz köprüden tekrar karşıya geçelim.
Başka köprüler de var.
Arkadaşlar buraya gelin ve damat çekim yapmaya geliyor. İnanabiliyor musunuz? Ve ördeklerin burada ne işi var?
Ya burası hayvan barınak bahçesi. Niye ne işi var?
Aa doğru. Hayvan barınağında bulursak gideceğiz. Ve, ve şeyimi bulacağım. Neyimi, dumanımı. Babamın yaptığından daha sağlam arkadaşlar. Gelin arkadaşlar, şuraları da gösterelim. Gelin.